Ulemanın korktuğu ancak Allah'tır. Gerçek alimler Allah'tan başkasından korkmazlar. İskilipli Atıf Efendi'yi biliyorsunuz, şapka giymedi diye astılar. Hani filmleri çevrildi, İstanbul'da dört ay film oynadı ya, görmediniz mi? İskilipli Atıf Hoca. Kelebekler sonsuza uçar namıyla bir film haline. Adam zerre kadar gözünü kırpmamış. Ulema adam, dört mezhebin alimi. Şapka giymiyor diye vallahi idam etmişler. La şapkanın değeri nedir ya? yüz gram ağırlığı olan bir çaput. Ama Atıf Hoca'nın beyni kainat çapında bir beyin. O beyni öldürmüşler çaput için. Tarihimiz çok kanlı, çok kötü, çok kötü.
Düşüncelerine ters düştüğü iddiasına ne diyorsun?
Kesinlikle yanlıştır derim. Yapılan inkılap, şapka inkılabı, yazdığım risaleyi tasvip etmeyebilir. Basit ve tehlikeli görebilir. Fakat kendisine karşı yazılmadığı ve muhatabı olmadığı halde bir kitabı, bir düşünceyi mahkum edemez.
Dinle şapkanın ne alakası var? Birisi vicdan işi, öteki medeniyet.
Reis Bey, ne vicdan medeniyetten, ne medeniyet vicdandan ayrılır. Din sadece Allah'la kul arasındaki bir düşünceden ibaret değildir. Hayatın her safhasını rıza-i bariye göre tanzim etmiştir. Kur'an ve sünnette, icma ve kıyasta bu alenen çerçevelenmiştir. Bir insan dinin hükümlerini ya toptan reddetmek ya da kabul etmek mevkiindedir. İslam dairesine ancak bu takdirde girebilir. Kısmen kabulü mümkün değildir.
Ne demek bu şimdi? Şapka giyen kafir mi olurmuş?
Biz şapkaya karşı değiliz Reis Bey. Mesele şapka meselesi değildir. Ve dahi şapka medeniyet demek de değildir. Medeniyet ilimdir, tekniktir, tecrübedir. Dinimiz ise buna büyük değer vermiştir. Mesele bir inancın bütünlüğünü koruma meselesidir. Bak.
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis Bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?
Buyurun oturun.
Korkmayacaksınız. Müslümanın, ulemanın korkmaması lazım. Ama Allah'ın nizamından, kitabından başkasını anlatmamanız lazım. Biz hesabımızı Allah'a vereceğiz. Falanın filanın şahsına, zatına değil. Bizden hesap soracak olan Allahu Teala'dır. Öyleyse ölçümüz bu olmalıdır. Derdimiz bu olmalıdır. Davamız bu olmalıdır. Korkumuz bu olmalıdır. Endişemiz bu olmalıdır. Devam ediyorum. Ya eyyühen nâsü'budu rabbekümüllezî halakaküm. Sizi yaratan, şu Kur'an ne muhteşemdir ya Rabbi. Sizi yaratan dedikten sonra ayetin devamı çok tatlı. Sizi yaratan diyor. Vellezîne min kabliküm. Sizden öncekileri de yaratan. Ya bizden öncekiler kim? İşte atalarımız, dedelerimiz. <clears throat> Bazı insanlara niye Allah'ın yoluna gelmiyorsunuz dendiği zaman ne diyorlar? Biz atalarımızın, dedelerimizin yolundan gidiyoruz. İnsan bozulursa yeryüzünde her şey bozulur mu bozulmaz mı Müslümanlar? Mevlana diyor ki etler bozulmasın diye, bakın etler bozulmasın diye, yemekler bozulmasın diye Allah tuzu yaratmıştır. Tuzu, tuzu. Tuzlarsın bozulmaz. Tuzlarsın kokuşmaz. Tuzlarsın çürümez. Ama ya bir de sizin tuzunuz bozulursa, tuz kokarsa başka bir şeyi kurtarabilir misiniz? Yeryüzünü de Allah insanın emrine vermiştir. İnsan bozulursa yeryüzü kalır mı kalmaz mı? Kalmaz. Kalmaz. İşte insan bozuldu. İnsanı bozdular.